Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin 32. bölüm setinden kamera arkası eğlenceli bir video geldi. İşte kamera arkası eğlenceli videoyu sizlere sunuyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Sen Çal Kapımı dizisinin kamera arkası muhteşem görüntülerini sizlere sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Sen Çal Kapımı dizisinin artık 32. bölümünü izleyeceğiz. Heyecanla bekliyorum. Bakalım 32. bölümde bizleri neler bekliyor. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.